Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni kitap yorum videosuyla karşınızdayım. İsterseniz geçelim. Evet, bu kitabımı dün bitirdim ve şimdi içeriğine geçelim. Ee, biliyorsunuz ki Sherlock Holmes dedektif ve bu Enola Holmes karakterimiz de Sherlock Holmes'un e, kız kardeşi gibi bir şey oluyor galiba. E, bu kitapta e, dizisini izleyenler, belki filmini izleyenler bilebilir Netflix'ten. E, Enola Holmes karakterinin annesi var. E, burada hatta kendisi de burada. Bu karakterimiz kayboluyor ve bunun izine giden Enola Holmes'umuz e, bir tane erkek arkadaş ediniyor. O da burada. Ve bu erkek arkadaşla trende karşılaşıyorlar. E, bir tane trenimiz var. E, bu Enola Holmes'umuzun iki tane de ağabeyi var. Bu ağabeyleri de e, Enola Holmes'umuzun peşine takılıyor. Annesini bulmak için. Hep beraber annelerini bulmaya gidiyorlar. E, bu şekilde hmm, sarmal döngü şeklinde ilerliyor kitap. Hmm, filminde çok farklı şeyler vardı. Burada daha farklı olaylar var. Filmdeki karakterler de buradakiler aynı, sadece olay döngüsü bence farklı. Filmi çok hatırlamıyorum ama hatırladığım kadarıyla olay döngüsü farklı ilerliyor. Ee, şu şekilde ayrıcı var. Ee, bu arada yayın evini de söyleyeyim. Eksik Parça Yayınları'nın benimki. Şöyle Eksik Parça Yayınları'nın. Bunların devam niteliği de varmış. Yazarımız burada var bu arada. Ee, kitap gerçekten güzel ilerledi. Fazla sarıyor, böyle sararak ilerliyor. Şu şekilde diğer serilerini de görebilirsiniz zaten kitabı açtığınızda. Ee, kitaba puan vermem gerekirse on üzerinden on veriyorum. Çünkü gerçekten güzeldi. Kurgusu güzeldi. Kitabın ilerleyişi güzeldi. Sıkılmadan okudum. Ee, kitabı almak isteyenler alabilirler. Ee, çok spoiler vermedim zaten. Ee, kitap hakkında kendi yorum, benim yorumum gerçekten güzeldi. Şöyle de arkası var zaten. Ee, bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Daha çok video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorumlarda e, siz de e, önerdiğiniz kitaplar var mı ya da okuduğunuz kitaplar varsa aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara okuyup likelayacağım. Lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Like atmayı da unutmayın. Bay bay.